Herkese bizden günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı günleriniz olsun. Nasılsınız? İyi, İyisiniz inşallah. Umarım iyisinizdir. Biz iyiyiz çok şükür. Şimdi kalktık, hazırlandık. Damlasu şu sandalyesinde hazırlanıyor. Ayakkabısını ben giydiriyorum. Kıyafetlerini giydirdim. Yemeğini yedirdim. Bu pantolon e, kuzeni Yağmur'dan kalmıştı buradaki okuldayken. E, şimdi Damlasu giyiyor. Nesilden nesile pantolon. Yani giydirmek istiyorum. Normalde şey zorunlu değil Damlasu'ya. Ama ben heves ediyorum. Hani giydirmek istiyorum. Dur aşkım. Damlasu bir tane kruvasan yedi. Şurubunu içti. Gayet mutlu şu anda. Nasılsın aşkım? Merhaba de annem. Herkese merhaba der misin? Merhaba de. <laughs> Günaydın der misin annem herkese? Arkadaşlar sabahları ben böyle grip şeklinde oluyorum. Nezle tarzında. Nezle de değil de. Nasıl anlatayım size? Şey, e, soğuk alerjim var. Hafif havalar değişmeye başladığında bu şekilde burun tıkanıklığı. Ama grip değil. Ha. Aa, damlası oldun. Aa. Sen de mi oluyorsun? Ya evin içi serin. Biz şu anda hani şöyle yelek melek de giydirdim. Ceket de giydirdim. Yel almasın diye. Geçen seneki videolara bakıyorum. Geçen sene videolarda arabayla gidiyorduk. Şimdi pandayla. Ha, bay bay yapıyorsun herkese. Aferin sana. Ne yapalım? Şimdi araba olsa, e, araba olsa da gitmezdim. Hava o kadar da soğuk değil ama araba olmasa da sıkıntı değil arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Değil mi annem? Ha? Evet. Hadi kalk bakalım. Hadi gidelim. Damlasu mesela bu oturduğu yerden çok kalkmayı bilmiyor. Ama çekyat gibi bir yere oturtturduğumda oradan kalkıp gidebiliyor. Hadi gel bakalım. Kalk görsün abiler ablam. Hadi gel. Gel gel. Gel. Ben tutuyorum. Kaldırıyorum. Ama en önemlisi arkadaşlar, bizim için en önemli şey bağımsız. Böyle kalmasıydı. Binlerce kere şükürler olsun. Ya Rabbim. Bize yaşattı bu an. Hadi gel kapıyı aç bakalım. Gel bakalım. Kapıyı aç. Aç bakalım. Görsün ablalar abiler. Saçlarını da böyle ördüm güzelce. Tek kuyruk yaptım. Ama arkadaşlar saç e, fobimiz var. Saç asla elletmeyi sevmiyor. Hadi aç bakalım. Hayır öyle açılmaz. Karşıdan kim açacak? Kapıyı açar mısın annem? Hadi kapıyı aç. Hadi kapıyı açar mısın aşkım? Anam.
Kapıyı açmasını bekliyorum. Bazen açıyor, güç yerine geliyor. Bazen açamıyor. Şimdi biz yola çıkalım. Okula doğru görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz evden çıktık. <laughs> Damlası, kameraya mı bakıyorsun sen? Aferin kızıma benim. Bizim evin mesafesi şöyle söyleyeyim. Şöyle arkadan gösterdiğimde şu bir iki binanın arkasında hemen. Çok yakın okula. Damlası, ayaklarını sürme aşkım. Şöyle tam açıyı da alalım kendimizi. Damlası. Güneşe çıkınca arkadaşlar sıcakmış biraz ama gölge soğuk, bayağı bir soğuk. Okulumuz da şöyle arkaya bakarsanız okulda hemen şöyle arkada. Değil mi Damlası? Yani yakın, yürünebilir. Yürümeye devam ki. Evet. Yürümeyi seviyor zaten Damlası. Sabah böyle evden çıkayım, bir etkinlik yapayım, bir yere gideyim, arabayla bir yere gideyim, yürüyeyim. Bayılır. Değil mi aşkım? Seviyorum de. Ben maceracı ruhlu, survivor ruhlu bir kızım de. Gezmeyi çok seviyorum de. Çok meraklı okula. <laughs> Akşam şey yaptık. Ee, undan oyun hamuru yaptık. Damla suyla oynadık ama o kadar cıvıkmış ki ellerine <laughs> acayip yapıştı. Bak gülüyor Damlası. Onu çekemedik. Muhtereme çek diyorum. O da canı istemedi, çekmedi. Bu akşam yine aynısını yapacağım. Damlasu'nun tepkisini görün. Değil mi Damlası? <laughs> Damlası. Moloz yığınlarına bakın. Ben bu ortaokulda okumuştum. Ne kadar üzücü bir durum. Şimdi okulun kantini de hemen şurası. Damlası. Çok sakin bir şekilde yürüyorsun aşkım. Şöyle yapalım. Hı? Elinden tutup yürüyebileceğini hiç tahmin etmiyordum yıllar öncesinde. Tahmin etmediğiniz her şey sene sene inşallah gerçekleşecek. Allah gönlünüzde ne varsa insanların, herkesin gerçekleşmesi dileğiyle. Şimdi okula geldik. Şöyle bir kapı var. Damlasu'nun sevincini bir görün. Aşkım görüşürüz de. Beni izlemeye devam edin de. Yanağımda iyileşiyor de. <laughs> Tekrardan merhaba arkadaşlar. Akşamüstü saatleri. Ben bugün dünden brokoli haşlamıştım. Ondan biraz çıkartıp yağlayıp ekşilemeyi düşünüyorum. Ee, bugün muhterem mesai kaldığı için çok yemek yapmayı düşünmüyorum. Evveli günden dolmam var. Damla suyla dolmayı bitirelim ki yani ikinci, üçüncü güne sarksın istemiyorum ama yarın yemeğini de hazırlamak adına az bir e, bamya, ıspanak. Bunlar da hazır olabilir sonuçta. Hani bir sakıncası yok. Bugün hazırlasanız bile dolapta durabilir. Bir de kızlara makarna yapmıştım. Kızlar dediğimde artık bilin. Arkadaki kedilerimiz, onlara azar azar vermeyi düşünüyorum. Dolaba koyacağım. Az önce işte e, damla suyla okuldan geldikten sonra e, arkadaşlar vardı. Kahve içtik, oturduk, yedik, içtik. Ondan sonra dağıldık. Sonra ben dedim damla suyu biraz yürüyüş yaptırayım. Emine filan, Ayşe Naz yürüyüş yaptık. Şimdi damla suyu odaya bıraktım. Yemekleri biraz hazırlamaya başladıktan sonra dolmadan ısıtacağım. Yoğurtla yedireceğim bugün. Ee, yarın ıspanak yeriz. Kıyma filan çıkarmıştım. Bilmiyorum siz nasıl yapıyorsunuz ıspanağı. Ben alttan e, havucu şu anda kabuğunu soyuyorum. Alttan e, soğan, havuç, biraz salça, biraz domates sosu, e, biraz da şey kıymadan koyuyorum. Yöreden yöreye değişiklik gösteriyor sanırım ıspanak ya da ıspanak demeyeyim de her yemeğin yapılışı farklılık gösterebiliyor. E, damak zevkine de bakıyor. Mesela bizim bu Ege'nin e, yöresi genelde salçalı domatesli yemekleri daha çok ağırlıkta yapıyorlar. Ben de seviyorum. Mesela Artvin tarafı, eşimin olduğu taraf e, çok domates ya da salça yemediğini söylüyordu muhterem. Ve e, yaptığımda da mesela çok koymamaya çalışıyorum ama bizim burada da salça veriyor yemeğin tadını. Ondan yani alışıyor şu anda muhterem de. Ee, ben bunun içini rendeleyeyim. Zaten zeytinyağı koyacaktım. Sizler nasılsınız? Bu arada e, şanslı anne Emine, e, Allah razı olsun. E, onun YouTube kanalı var. Onun da özel bir çocuğu var. E, alta linkini bırakırım mutlaka. E, beni izleyip de orayı izlemeyen varsa oradan gelen aboneler de var. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Allah razı olsun, beni kaç kere anons etti. E, ismimi andı. E, dayanışma içerisinde. Çünkü özel anneler özel annelerin halinden daha iyi anlar diye düşünüyorum. Bu dünyada iyiler kazanıyor bazen. E, mesela ben ilk bu YouTube olayına başladığımda e, çok büyük abonelere falan yazmıştım. Hiç cevap bile yazmamışlardı. Ama şanslı anne Emine, Feride Öncel, bunların falan linkini bırakırım. Onlar bana çok yardımcı oldu. Allah razı olsun. Hiç hakkını yiyemem. Tek kulak veren onlar oldu bize.
İnandık. Şu anda e, güzel gidiyoruz. Abone sayısı bin olması gerekirken biz bini geçiyoruz şu anda. Ama işte izlenme saati hep her yerde yazıyorum. E, baştan sona kadar bizi izleyin. Baştan sona kadar bizi izleyin. Bizi izlemeniz çok önemli arkadaşlar. E, her izlediğinizde hani bize destek vermek istiyorsanız izlenme saati ondan önemli. İnanıyorum. İnanmak başarmanın yarısıdır. En azından ev hanımı olarak eşime tek katkı yapabileceğim ek iş olarak bu var şu anda. Allah nasip ederse, nasibimiz de varsa biz de buradan biraz olsun eşimize destek çıkmış oluruz. Ee, onun haricinde neler yapıyoruz? Bugün Perşembe. Şimdi kızlarla toplandığımızda şey yaptık. Ee, gün yapma kararı aldık. iki, on beş günde bir. Yani maksat hem muhabbet olsun, amaç da eğlence olsun tarzında. Ee, her on beş günde bir o iki yüz kişi başı iki yüz liraya girdik. Sadece kahve ve yanında tatlı olacak. Öyle altı kişiyiz. İlk bugün toplandık ama bugün gün için değil de ben kahve içme diye çağırdım onları. Ay, bunu da rendelesem yok, doğrayayım. Öyle güne başlıyoruz. Evde kalıp da bir gün yapabileceğimi hiç tahmin etmiyordum arkadaşlar. Ben hep çalıştığım için aktif. Hep tuhafıma gidiyordu böyle gün yapmaktır bilmem nedir. E çocuklara da etkinlik oluyor. Bir de şey, şimdi akşam e, saat sekiz civarı e, burada folklor, yetişkinlere folklor, hani e, nasıl diyeyim size, e, zeybektir. On, ondan sonra başka neydi? Ay, gözlerim acıdı arkadaşlar. E, zeybektir, halk oyunları, onlara gideceğiz kızlarla. İnşallah oradan da kareler gösteririm ben size. Hem damla suya da değişik olsun. Hava soğumadan gitmek istiyoruz. Arkadaşlar gözlerim acayip yandı. Hmm. Ben yemekleri zeytinyağlı, çiçek yağlı karıştırarak yapıyorum. Sade zeytinyağı da olabilir. Ama karışık daha iyi. Hem daha ekonomik olur. Şimdi zeytinyağının kilosu bu taraflarda, Ege tarafında iki yüz elliye kadar dayanıyor. Ondan ikisini karışık kullanma tercihim ama bazı sebze yemekleri zeytinyağlı daha iyi oluyor. Ay gözlerimi yaktı. Şimdi alttan ıspanak, soğan, havuç, onları biraz öldüreceğim. Öldürdükten sonra kıyma.
Kıymanın da yarısını şey için kullanacağım. Bamya için, yarısını da ıspanak için kullanacağım. Ispanağı sade de yapabilirsiniz. Az da pirinç de koyacağım. Ee, ben sade yemekleri sevmiyorum. Ben etçil bir insanım. Her yemekte et yemeyi çok seviyorum. Ondan dolayı kıyma yakıştığını düşünüyorum ıspanağa. Şöyle.
Arkadaşlar yemeklerin son hali. Ya ben bunu bugün yemek için yapmadım. Yarına da hazır olsun diye. Ben şu anda akşam yemeğini yedim. Damla su uyuyordu. Dolma yedim. Biber dolması, kırmızı biber dolması muhterem olmadığı için. Şimdi ben size yemeği az çok yine tarif edeyim. Bu son hali zaten, biraz daha suyu çekti mi yeterli. Alttan havuç, soğan, domates püresi, salça. Bunu kavurun. Kıyma da beraberinde. Ondan sonra kavurduktan sonra e, ıspanakları ben sabahtan sirkeli suya ıslatmıştım. E, biraz daha hani kumu gitsin diye. Genelde kumu çok oluyor. Ondan sonra e, süzdüğüm ıspanakları da koydum. İlk önce e, ıspanakların suyu çekilinceye kadar bir alt üst kavurdum kavurdum. Ondan sonra bir bardak ya da iki bardak kadar su. Ondan sonra kaynamaya bıraktım. Son hali zaten beş dakika sonra kapatacağım. E, bamyayı tarif edeyim size. Bamyamız da şu anda pişiyor hala. E, alttan soğan, zeytinyağı ya da çiçek yağı fark etmez. Hangisi tercih ederseniz. Ondan sonra e, soğan, soğandan sonra domates püresi, yine buna da salça, e, kıyma. Ben kıymayı her yere kullanmayı seviyorum. Az az koydum zaten. Hem vitamin olsun diye. Sonra da e, bir bardak ya da iki bardak kadar su. E, ve e, su kaynamaya başladıktan sonra bamyayı atıyoruz. Ondan sonra e, suyun içerisine de çok az yarım bir limon e, sıkın. Sonra bamyayı atın. Bamyanın haşlanmasını bekleyin. Bu şekilde pişiyor. Bu da bir on on beş dakika sonra koyulaşır. Kapatırım. Bu da vitamin deposu. Bamya çok çok önemliymiş. Damla su ıspanaktan yiyecek bugün. Çünkü e, öğlen geldiğinde makarna yemişti. Ondan sonra e, dün de biber dolması yemişti. Bugün ıspanak yesin, değişiklik olsun. Böyle o uyandı şu anda. Yatakta beni bekliyor. Damla su. Annesi geliyor Damla Su'nun. Bakın. Şu anda beni bekliyor. Damla Su. Annem. Günaydın. Günaydın. Kalkıyor, beni bekliyor. Günaydın annem. Sen benim üzümlü kekim. Hah, bebeğine basıyor. Evet, basabiliyor Damla Su arkadaşlar, basabiliyor. Yatağın dağınıklığını kusura bakmayın. Şu anda yattıktan sonra bayağı bir kalkınca da dağıtıyor. Öyle. Kızlara da makarna verdim, arkadaki kızlara. Böyle günümüz bu şekilde.
Damla Su, mama yiyecek misin annem? Nam nam nam. Ha? Ha, o bebeğini seviyor şu anda. <laughs> Birazdan görüşürüz. Evet, akşam saatleri arkadaşlar. Damla Su sürpriz bir kişi bekliyor. Damla Su'yu kim bekliyormuş? Aa, babası gelmiş. Damla Su, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
<laughs> Babamız montajdaydı, geç geldi.
Hmm. Ne diyorsun kızım?
Damla Su ayakta, onu bekliyor şu anda.
Gel. Gel.
Sarıl babaya aşkım.
Gel.
Evet.
Oo.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada. <laughs>
Minnoş.
Nasıl geçti?
İyi de şükür bir yaramazlık olmadı.
Çok şükür. Damla Su'nun yanağı da biraz geçmeye başladı arkadaşlar.
Hmm. Evet, inşallah yarına bir şey kalmaz.
Baba gelmeden uyumayacağım dedi Damla Su.
Hmm.
Saçları başları dağıttı. <laughs> Şimdi yatışa geçeceğiz. Günümüz bu şekilde bitmiş oldu. Biz folklore gitmiştik. Folk, folklore mu oluyor ya?
Folklor.
Evet. Ho, e, Harmandalı ile Zeybe'yi öğrenmeye başladık bakalım. İnşallah olur. Damla Su, buraya bakar mısın? Hadi hayırlı geceler de.
Herkese bay bay et.
Yeni gelenler hoş geldiniz de. Eski izleyicilerimize kendinize iyi bakın de. Hayırlı geceler. Allah rahatlık versin hepinize de.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.